Videoyu beğenip kanala abone olmadığınızda benim giden mutluluk hissi. Ne haber arkadaşlar? Bugün sizlerle beraber YouTuber shortslarına tepki videosu çekeceğiz. YouTuber'ların shortslarına bakacağız. Videolarını derledim ben, onların birleştirip. Tüm YouTuber'lar yok tabii ki. Bazı YouTuber'lar var. Bu videoya on bin like gelirse diğer YouTuber'larınkini de vesaire izleyip derleyip tepki videosunu çekeceğiz ve devam ettireceğiz. Ah. Biraz zor oldu. O zaman hazırsan ben içiyorum. Sen beğeniyorsun. Başlıyoruz.
Babacım duydun mu? iPhone on beş çıkmış.
Bakir Kertenkele ile başladık ilk olarak.
Oğlum duydum da on dörtlerden ne farkı var ki bunların? Ya hem önündeki çentiği küçültmüşler hem de dokununca daha pürüzsüz hissettiriyormuş.
<laughs> Telefona bak.
Wow, iyiymiş. O zaman hemen iki adet sipariş ver.
Zengin adamın tepkileri çok iyi. Wow!
Baba duydun? O da iPhone on beş çıkmış ha. E çıkmışsa çıkmış, ne yapalım oğlum? Senin giren çıkan ne? iPhone on beş, on altı, on yedi böyle gider bu, biz bunların hızına yetişebilir miyiz?
Bir e, Türk ailesi evinde yaşanan günlük konuşma.
Vallahi ben onu bunu anlamam. Bana o telefonu alacaksınız. beş senedir kırık iPhone altı kullanıyorum. Artık arkadaşlarımla bile konuşamıyorum. Ne yapıyor o telefonu? E tamam o zaman ben bu çayı da içmeyeyim. Sen yeni telefon alacaksın ya açlıktan öyle.
Ya bu adamın sesini böyle incelterek konuşması beni benden alıyor.
Sen de arkadaşlarınla iPhone on beşinden bizi çekersin.
Uyanma şekilleri fen lisesi.
Bugün yeni bilgiler öğrenmek için çok güzel bir gün.
Zeki bir uyanış. İmam Hatip Lisesi. Sabah ezanıyla kalkar direkt. Sabah ezanıyla.
Portakal var mı ya? Rabbime şükürler olsun.
Sabah ezan çalması lazımdı.
Güneş bugün de batıdan doğmamış.
Mes Meslek lisesi ne yapıyor? <laughs> Meslek liseli varsa böyle mi uyanıyorsunuz bu arada?
Ne oluyor amına koyayım bıçak? Ya polis geldi zannettim ya.
Yorumlara yazın.
İnşallah bugün bıçaklanmam ya.
Bayram sabahı gerginliği.
Oğlum uyansana, bugün kurban bayramı. Üç dakika içinde sofrada olmazsan sonun kötü olur. Lan anladık da beni niye makineledin? Ben halı mıyım? Belki de kilimim. Ya zaten beni zorla kaldırdınız, peşin peşin söyleyeyim. Bu sene ben amcamın bayramını kutlamam.
Hangi bayram sabahı bu?
Adamın eli kurban kokuyor. Geçen sefer yirmi lira verir umuduyla bir öptüm.
Kurban bayramıymış.
Ya dedim özü billahi şeytanirracim ya. Lan çalışan adam kokar. Sen önce yemek yemeyi öğren. Valla kardeşinin tekisin ha. Lan babanla doğru konuş, bu bardağı sana. Bu bayramı da için çok huzurluyum. Sana şükürler olsun Allah'ım. Ulan o İngilizce hocasının götü yüzünden bugün derslere hiç odaklanamadım.
Videolar ayrı bir mistik ve çok iyi.
İnşallah yarın sınavdan düşük almam.
Ergenliğe giriş.
Seni tebrik ederim. on iki yıl boyunca hayatta kaldığın için ergenliğe girmeye hak kazandın. Bu gece sana güncelleme yapacağız.
Yeni level açılıyor böyle.
Ne ergenliği ne güncellemesi, telefon muyum lan ben? Çok konuşma da sana yeni özelliklerini tanıtayım. Şu gördüğün kıl bugünden itibaren götün de dahil olmak üzere her yerinde çıkacak. Ve sen aldıkça daha güçlü bir şekilde geri dönecek.
Kötü bir güncelleme.
Bana dokunmayan yılan bin yaşasın. Allah senin belanı versin. Dur, daha bitmedi. İşte yeni sesin. Herkese merhaba. Bence oldukça güzel ve son olarak en önemlisi Meni, halk dilinde bunun seni değiştirmesine sakın izin verme.
Bırakın beni gideyim.
<laughs> Abi kafayı yiyeceğim.
Dayanamıyorum artık. Fayansı attırın. Lavabo köşelerine bırakın. Ama sonuçta özgür bırakın. Ne desem bilemiyorum.
Abi.
Bunu nasıl kullanacağın sana kalmış. Tut da üzerimize gelmesin.
Tespiti iyi.
Anne, hayatımın en önemli sınavına iki gün kaldı. Ya başaramazsam?
Y K S'ye girerken kızlar.
Aa, kızım sana hiç yakıştıramadım. Sınav dediğin ölüm değil ya. Kazanamazsan seneye bir daha girersin. Ha yine mi kazanamadın? Eşek değilsin ya. Kendine bir tane zengin koca bulursun. Annen gibi.
Tabi. Hayat hilesi.
Lan o doğurdu. Hem oynamayı bilmiyorsun hem anama küfür ediyorsun. Adres ver adres. Gelmeyenin anasını avradını adres. Ya oğlum şu Y K S sınavına iki gün kalmış. Şu oyunu bırak git bak konular nedir en azından bir onu öğren. Ya baba rahat bırak beni. Zaten uzmanlar diyor ki sınava son iki gün kala çalışılmaz. Bırak da oyun oynayayım. He peki bu odumun uzmanları dört senedir nerede de sen iki gündür uzmancı oldun başımıza. He? Baba bir dakika, bir tane çocuk hem sana hem anama küfür ediyor. Dur bekle. O çocuk haklı haklı.
Vatan müdafası yapıyor orada oyun sırasında.
Ben de senin ana...
Anne civciv alalım mı?
Fikri Kereviz geldi.
Oğlum o nereden çıktı şimdi?
Anne ne olur.
Ay iyi tamam.
Pazarda civciv satılıyordu bir ara gerçekten de şu an satılmıyor.
Oley!
Oğlum hastaymış demek ki, ne yapalım?
Fikri Kereviz'e de ve diğer YouTuber'lara da bu videodaki kanallarına gidip abone olmayı unutmayın bu arada.
Ağlama.
Alo, efendim kanka.
Uyuyor muydun lan sen?
Yok kanka, ne uyuması? Çıkıyorum şimdi evden.
İyi hadi bekliyoruz bak, geç kalma ha.
Tamam tamam, ayakkabımı bağlıyorum şimdi.
Tamam tamam, kapat hadi.
Şimdi uyuyacak değil mi tekrardan? Evet, tekrardan yattı.
Kanka, şimdi ders İngilizce mi? Hı hı. Of, yine başlıyoruz.
İngilizce dersi yine iyiydi ya.
Good morning class.
O kadar da çok çok kötü değildi.
Good morning teacher.
Good morning teacher.
How are you today?
Fine thanks and you.
Fine, thanks and you.
Fine, sit down please.
Her İngilizce dersinde yaşanan şey İngilizce selamlaşma.
Aha, bugün doğum günüm. Bakalım mesaj gelmiş.
Din hocası da selamünaleyküm diye giriyordu.
Şuna bak. Kimse mesaj atmamış. Ulan millete gece on ikiyi geçtikten sonra mesaj yağıyor. Bir de benim halime bak. Neyse ya, kalkıp okula gideyim bari. Belki orada hatırlayan olur.
Ah be. Öyle bir şey mi var?
Ya teşekkür ederim.
<laughs> Öyle bir şey mi var? İlk defa gördüm.
Unutmamışsın. İyi ki varsın.
Bilmiyorum, belki olabilir.
Evet arkadaşlar, soruyu kim cevaplamak ister?
Online derste mi bu?
Kimse yok mu? O zaman rastgele seçiyorum. Fikri.
Fikri uyuyor, Fikri.
Fikri. Fikri.
Evet hocam.
Sorunun cevabını söyle.
Ee, kırk sekiz mi?
Oğlum İngilizce dersindeyiz, ne kırk sekizi?
Direkt sallıyor, matematik dersindeyim zannediyor.
Halil İşkom'a patatesi bıraktırıyorum.
Abi bunları her yerde görüyorum.
Birinci gün uyandıktan sonra şöyle yüzünü yıkadı.
Bunların da YouTube kanalı varmış.
Hemen üzerini değiştirdim.
Oğlum çocuk çok tatlı bu arada ya.
Pazara gittik, bir sebze alışverişi yaptık. Bugün Halil için biraz zor geçti çünkü patatessiz birinci günüydü.
Halil İşko patates bağımlısı arkadaşlar. Benim bildiğim kadarıyla.
Pazara geldik, şöyle çatal kaşık bakıyor Halil İşkom. Ben böyle e, sebzeleri aldım.
Abla alışverişini yapıyor Halil İşko.
Çocuklar için meyve aldım.
Patates istemedi mi acaba orada?
Ve eve döndük. Sabah erkenden gittik ki çok fazla kalabalık olmadan ihtiyaçlarımızı alalım.
Babasının adı neydi bunun? Celil, Celil İşko mu? Öyle bir şey diyorlardı.
Sonra eve gelir gelmez menemen yaptım. Halil eskiden menemeni çok seviyordu.
Ne oldu?
Patates.
Patates mi istiyorsun?
Bak patates istiyor.
Patates bitti.
Ya bak.
Anneciğim patates yok artık.
E, patates istiyor çocuk.
Artık eve patates almayacağız, tamam mı?
Patates
Patates yok artık, alamayacağız.
Patates de iyi gider ama ya, böyle çıtır çıtır.
Kabullenmedi, biraz uzandı ve düşündü.
<laughs> Orada, orada efkara bağladı.
Sonra mutfağa gitti, patates aradı. Buzdolabında da yok.
Ah be. Ah be yazık.
Halilişkom'a patatesi bıraktırıyorum.
Ha, ikinci güne geldik.
İkinci gün sabah uyandıktan sonra elini yüzünü yıkadı. Sonra ona sordum aç mısın diye. Hayır dese de ben mutfağa gidip ona güzel bir menemen yaptım. Birinci günde menemen yapmıştım.
Afiyet.
Onu yemedi, tost yedi diye ikinci gün tekrardan menemen yaptım. Çünkü menemen de yemesini istiyorum. Sofraya oturdu, tam yiyecekti ki biberleri gördü.
Yiyecek mi? Yemeyecektir. O patates istiyor.
Biberleri çıkarmamı istedi. Ben de yesin diye çıkardım. Başka var mı?
Var var.
Nerede var?
Bak bak reise bak nasıl seçiyor.
Aha bunu da çıkarayım anneciğim. Bunu da.
Bir tane var.
Başka nerede var?
Bir tane var.
Aha bunu da çıkaralım. Biberleri çıkarmama rağmen yemedi.
Oldu mu?
Öğlenden sonra acıktı.
What?
Dedi ki tamam menemen yiyeceğim ama bibersiz yap dedi.
Yine mi?
Ben de bibersiz yaptım. Bak biber koymadım.
Bu sefer yiyecek mi bakalım? Çok merak ediyorum şu anda.
Yiyecek misin?
Vah, yiyecek.
Tamam.
Tamam söz anneciğim. Bir daha koymayacağım.
Çok tatlı.
Söz anneciğim. Bugün kocacığım çok sinirlendi.
Kocacıkım mı?
Bana geldi ve dedi ki
Bu tavuğun buzlukta ne işi var? Yiyelim diye aldım.
Reis hesap soruyor.
Al pişir şunu.
onunla barışayım diye bana böyle bir tavuk hediye etmişti.
Of, reis emirini verdi.
Ben de onu bızlığa koymuştum. Kocacığım bugün bızlığı açtı.
Akşama bızlıktan tavuk çıktı.
Bir baktı bızlıkta hala tavuk var ve dellendi.
Kocacıkı istiyor.
Dedi ki bu tavuğu yiyelim diye aldım. Neden hala bızlıkta duruyor? Neyse ben onu pişireyim dedim. Ne yapacağıma karar veremedim. En son dedim ki beyime şöyle doğal ev yapımı bir salam yapayım.
Haşlama tavuk. Yer. Cellişko yer.
Evet doğru duydunuz. Ben hamarat bir kadın olduğum için her şeyin doğalını severim.
Salam mı?
Doğal şeyler yaparım.
Doğalını.
Bugün de evde doğal salam yapıyoruz.
Abla bilerek ironi yapıyor gibi geliyor bana ama.
Halil İşkom'la keşfette görüp beğendiğimiz kaşar toplarını yapıyoruz.
Abla ne diyorsun? <laughs> Bir anda video bitti.
O kadar güzel görünüyordu ki hemen kendimizi mutfağa attık.
Kaşar topu. Patates var işin içinde, yer.
Küçük küçük kestiğimiz patatesleri önce yıkadık.
İşin içinde patates var.
Daha sonra tencereye koyduk ve pişmeye bıraktık.
Bak nasıl mutlu patatesleri yaparken.
Hamarat Halilişkom'dan bu tür videolar daha çok gelsin mi yorumlara yazın. Patates piştikten sonra önce onu ezdik.
Gelsin abla.
Daha sonrasında üzerine un ve baharat ekledik.
Tamam.
İstediğiniz baharatı ekleyebilirsiniz. En sonunda gittim bol bol melih getirdim ve melihe ekledim.
Güzel gidiyor. Millah. Tuza milah diyorlar.
Hepsini bir güzel karıştırdım. Elimin lezzetini de vermeyi unutmadım. Daha sonra yuvarlak şeklini verip içine kaşar koydum.
Milah. İçine de kaşar koyup pişiriyoruz.
Önce una batırdım, daha sonra galeta ununa batırdım.
Acaba nasıl oluyor?
Birkaç tanesini de böyle Doritoslu yaptım.
Çok merak ettim tadını.
Hadi bakalım şimdi de midye yerken kocacığım çok sinirlendi.
Doritoslular güzel olur. Midye yerken kocacıkı sinirlenmiş.
Bana dedi ki
Burada tavuk yok.
Tavuk yoktu.
Git bana tavuklu midye yap. Çabuk.
İlk defa midye yiyelim dedik ama içinde tavuk yok diye kocacığım çok sinirlendi.
Tekrardan tavuklu midye mi yapacaksın?
Hemen gittim midyelerin içini çıkardım, güzelce temizledim ve geldim tavuğumu kesiyorum.
Tavuklu.
Kocacığıma tavuklu midye yapacağım, yoksa sinir krizi geçirecek.
Abla tavuk dedin. Tavuk diyecektin ona.
Canım kocacığım, sen beş dakika bekle, hamarat karıcığın hemen sana tavuklu midye yapacak. Peki siz midyeyi tavuklu mu seversiniz yoksa tavuksuz mu, yorumlara yazın.
Midyeyi tabii ki de...
Bütün malzemelerini karıştırdıktan sonra milih getirdim ve bolca milih koydum.
Yani midyeyi kim tavukluyor arkadaşlar? Tavuklu yiyen varsa net N P C'dir.
Ondan sonra milihli bardakla da su koydum ve pişmeye bıraktım.
Millahli.
Şu şekilde pişti. Şimdi de midyelerin içini dolduruyorum.
Tamam.
İşte bu şekilde hamaratlık bunu gerektirir.
Mis gibi oldu.
Midyeleri doldururken dedim ki Ayşe sen ne yapıyorsun?
Celluşko abim bunu tekler.
Bırak şu kaşığı. Midyeleri
elle falan koyacaklar herhalde, bitti orada. Bir anda mister Beast geldi. Oğlum videonun mistikliği şaka mı?
Let me hear your breathing.
Yavaş vurdu yine.
No, you move this way. Eggs, get down.
Sola vuracak. Başından beri orada bekliyordu. <laughs> O adam öldü. Lamborghini'ye kaç tane bant dayanabilir? bin tane olmadı. beş bin tane olmadı. on bin. Oha. Oğlum araba gitti. Adam sırf bir shorts için Lamborghini'nin içinden geçti. Burada da bir binayı kaç balon taşıyabilir ona bakıyoruz. üç yüz, beş yüz, beş yüz ellide havalanmaya başladı. Abi öleceksin abi.
Oh my gosh! Oh, I'm on a floating store!
Aşağı nasıl ineceksin?
Jimmy! I still have service up here!
Burada da uçak motorunun gücünü arttırıyorlar. yüzde otuz, yüzde kırk, yüzde elli oldu.
Subscribe!
yüzde yetmişte dayanamaz. Dayanamaz demiştim. Bunu bir denemek isterdim ya. <laughs> yüzde yüzde uçtu. Burada da çeşitli eşyalardan kendine tekne yapmayı deniyor. Yok, ondan olmadı. Koltuk. Koltuk tutar ya. Ayıcıklar tutmayacak. Tutmayacak evet. Hemen su doldular.
Subscribe if you think this will float.
Gitardan tekne.
It floats!
Oldu. Yani bunu da öğrenmiş olduk. Gitardan tekne yapıp üstüne gidebiliriz arkadaşlar. Burada da çikolatanın boyutu durmadan artıyor. Ya mister Beast abim benim tam olarak böyle keşfette kaydırırken ki dopamin ihtiyacımı karşılayacak videolar üretiyor. Teşekkür ederim ona. Altında ezildi. Bak burada da kaç balon kendisini taşıyabilir, bunun deneyini yapıyor. sekiz tane, on iki tane, yirmi dört, otuz dokuz. Nasıl indiriyorlar lan acaba aşağı? Ateş mi ediyorlar balona inmesi için? Ne yapıyorlar? Jimmy gidiyor.
FIFA on beş PlayStation dört için.
Aha geldi benim kral. Arkadaşlar bu canlı yayında e, oyun satıyor millete.
FIFA on beş PlayStation dört için. Elimin altında bir tane var.
Oyun alıyor. Mükemmel bir adam.
Çok minik çizikleri var.
Çok severim. Konsol oyun.
Al.
Ne kadar abi?
Bedava. Bedava. Sen oradan gelirsin, ben oturuyorum bedava.
Helal lan kral.
Okey misin? Rica ederim. Merhaba.
Helal lan.
YouTube'da canlı yayındayım.
Çocuğa beleşten Fion beş verdi.
Duyuyor musunuz? Alo.
Call of Duty'yi dört yüz liraya vermiştiniz.
Ç- ç- çok özür dilerim.
iki yüz liraymış Call of Duty.
E, YouTube nerede iki yüz lira?
Bir oyun daha rica edebilir miyim?
Hangi oyun istiyorsunuz?
Burada
iki yüz liralık bir oyun daha.
birisine oyun satmış, bir yerde daha
Call of Duty Infinite Warfare almışsınız.
Batman'i rica edebilir miyim?
ucuzmuş falan. Bir daha istiyor.
Satın mı alacaksınız?
Zaten Call of Duty Warfare'i dört yüz liraya satın aldım.
Evet, dört yüz lira. sıfır dört yüz elli lira piyasada.
Sıfır değil, ikinci el olarak aldım.
İkinci elde dört yüz lira, doğru.
İkinci eli iki yüz liraymış.
Nerede iki yüz lira?
Şu anda
Abi adam nereden öğrenmiş bilmiyorum.
Oradan o zaman ben size iade yapayım. Oradan gidip alın.
Değişik
Oyunumu verin.
dört yüz lira ilk eli dediniz.
değişik bir şeyler söylüyor.
Hayır, dört yüz elli lira sıfırı, dört yüz lira ikinci el dedim. Siz de okey dediniz, aldınız. Eğer orada iki yüz liraysa oyunumu verin.
Oğlum çok sarıyor bu videolar. Neden bilmiyorum.
Ben size dört yüz lira iade yapayım. Buyurun verin oyunumu. Oyunumu getirin, iade yapayım.
Adam gitti.
Allah Allah abi nedir bu ya? Yok adam hasta abi, oyunumu ver iade edeyim, git oradan al o zaman ya.
Simülasyon hatası adam.
Saçma sapan tipler, tövbe estağfurullah ya. Tövbe estağfurullah ya. Adam geldiği zaman nasıl alır biliyor musun?
Abimi sinirlendirmeyin.
Şimdi adam geldi. Call of Duty Infinite Warfare istiyor.
Abi ben sana bir hediye vermek istiyorum.
Hediyeye gerek yoktu gerçekten, mahcup etme beni. Vallahi gerek yok.
Yok abi ya.
Vallahi.
Oyun mu geliyor hediye?
O FIFA on yedi.
Güzel bir hediye.
Sıfır hem de.
Sıfır abi. Benim koleksiyondan yapıyorum.
Koleksiyondan hediye verme.
Yok abi.
Yok.
Üç tane daha var aynısından.
Vallahi.
Vallahi var.
Abi konsol oyunu çok seviyorum ya.
Tamam, ee, ben nasıl yardımcı olayım sana?
Yani kitlendim şu an, sadece videolarını izliyorum.
Onları, onları sat, sat, bunu satın alayım ben istersen, olur mu?
Yok abi ben hediye getirdim.
Vallahi.
Yok benim evde var çünkü aynısından iki tane daha.
Gerçekten.
Sen de koleksiyon yapıyorsun çünkü koleksiyoncuya gitsin istiyorum.
Eyvallah canımsın. Şöyle yapalım. Ben de size kahve ısmarlayayım iki tane. Olur mu?
Adam illa karşılığını vermek istiyor işte, kabul edin.
Üzgün.
Evet arkadaşlar, videolarımız da bu şekildeydi. Birbirinden farklı YouTuber'lardan derledim. Ortaya böyle bir tane video çıktı. Yani Bakir Kertenkele ile başladık. Halil İşko falan diyorduk. Fikri Kereviz gördük. Bir mister Beast gördük. En son konsol oyun. Yani beynim şu an uçtu. Ama hoşunuza gittiğini düşünüyorum. Beğenirseniz on bin like gelirse bunun devamını çekeceğim. Farklı YouTuber'ların videolarını derleyip yine tepki videosunu çekeceğim arkadaşlar. Buradaki kartlardan diğer videolara gidebilir. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.